Cihan torunum yok. Senin yüzünden. Hepsi sizin yüzünden. Nerede oğlum, nerede? Kızım.
Sevildiğini bilerek büyür. Çünkü sevildiğini bilmek güzel.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Cihan, Deniz'i kurtararak Alya'nın gözünde büyük bir kahramana dönüşüyor. İkili arasındaki bağ bu olaydan sonra daha da kuvvetleniyor ve Alya, Cihan'a karşı içindeki duyguların farkına varmaya başlıyor. Artık aralarındaki ilişki sadece dostluk değil, aşka dönüşmeye başlayan bir bağlılık halini alıyor. Sadakat, ilk defa Alya'ya kızım diyor ve bu beklenmedik söz Alya'yı derinden etkiliyor. Aralarındaki buzlar yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Ancak Sadakat'in olayları karıştırma huyu devam edecek gibi görünüyor. Alya, annesiyle ilgili yaşadığı karmaşaya rağmen Cihan'a daha da bağlanıyor. Cihan, Alya'ya duygularını açıklamaya karar veriyor. Cihan'ın aşk itirafı Alya'yı şaşkına çevirirken Mine ise bu duruma asla sessiz kalmayacak. Mine, Cihan ve Alya'nın yakınlaşmasını öğrendiğinde öfkeden deliye dönecek ve yeni planlar yapmaya başlayacak. Bu sırada Uğur, Cihan'ın elinden kurtuluyor ve onun için büyük bir tehdit haline geliyor. Cihan'a zarar vermek için harekete geçen Uğur, büyük bir çatışmaya sebep olacak. Üstelik Cihan'ın yaralanması Alya için tam bir dönüm noktası olacak. Cihan'ı